Ben işte evlendim. Yedi ay beraber kaldım. E, çocuklarından haberim yok demesi yalan. Heh.
Evet, çocuklarından haberi vardı diyorsunuz Nilüfer.
Tabii ki canım. Biz, e, ben böyle anlatayım. Başta anlatayım. Nilüfer benim kızımla beraber aynı yerde çalışıyorlardı. Doğru mudur kendisi karıştırdım?
Nilüfer.
Evet. Çalışıyordu. E, biz orada tanıştık. E, orada arkadaş olduk.
Siz kızınız aracılığıyla mı tanıştınız?
E, kızım orada çalışıyordu. Ben, ben de gidip geliyordum oraya. Patronuyla biz malzeme almaya gidip geliyorduk. Orada tanıştık. Orada arkadaş olduk. Efendim? E, tabii kızım orada orada çalışıyordu. Tabii ki gele gele orada arkadaş olduk.
Siz şunu söylüyorsunuz. E, o gün ekranda bahseder, bahsedince e, çevremdeki herkes beni aradı. E, sen birini e, kandırmaya utanmıyor musun Osman? E, niye sakladın gerçekleri? Siz de diyorsunuz ki tam tersi. Nilüfer benimle tanıştığında e, zaten kızımla çalışıyordu ve tüm çocuklarımdan haberi vardı.
E, tabii anlatıyorum e, Esra Hanım.
Buyurun.
İşte biz orada çalışırken biz arkadaş olduk. Tanıştım.
Evet.